Herkese yeni bir günden merhaba arkadaşlar. Biliyorum uzun süredir yoktum. Neredeyse 2 ay boyunca yoktum. Bugün günlerden 29 Eylül ve Tufi'nin doğum günü. Benim aşkımın doğum günü bugün. Değil mi? Ha? Ve biz şimdi alışveriş merkezine gidiyoruz. Bu arada buramda da uçuk çıktı. Havanın sıcaklığı o kadar dengesiz ki bir soğuk oluyor, bir sıcak oluyor. Tufanın önündeki şeyi vermemişim baba. Yastığını. Hı. Aynen tam hasta olma havası ve benim de hafif genizim böyle yanıyor, gıdıklanıyor. Çünkü bir yağmurlu gidiyor, bir güneş açıyor. Mesela bugün çok sıcak ama aynı zamanda rüzgarlı. Değişik hava. Bu arada şuraya bakmam gerekiyor ama bakamıyorum. Kendime bakıyorum. Hadi
Aha dozlar var orada. Dozlar.
aynen bir şeyler yapıyorlar. <laughs> Şu an Vatan Kompüter'e giriyoruz. Almayacağım halde telefonlara bakacağım. Bakayım fiyatlar nedir? Tabii ki uçuk fiyatlar ama olsun, bir bakalım. Evet, istediğim telefon. Çok güzel. iPhone 14'e dokundum arkadaşlar. <laughs> 14 Pro Max'e de dokundum.
Samsung.
Samsung'lara dokundum. S22 Ultra'ya. Bir de Z Flip miydi? Küçük katlanan telefon.
Hmm.
Yani onun şeyi çok güzel. Nedir? Görsel açıdan çok tatlı bir telefon ama çekimini ben pek beğenmedim ya, fotoğraf şeyini bilmiyorum. Öyle yani. Sadece baktık çıktık. Anca bakarız. <laughs> Ekonomi nanay. <laughs>
<laughs> Bunlar zaten kullanamıyor.
Tufi, oyuncakçıya mı geldin? Ha? Heyecanlandın mı?
Polis arabaları abi. He? Kaç liraymış onlar? Ulan büyük otobüs de var burada.
500 var mı?
324 lira mı?
Vardır evet.
Hayda.
Şuna bak baba.
Dozer bak, kepçe.
Yani her şeyin fiyatı arttı.
Bak onlar erkek oyuncak kaç lira?
Bunlar da
2575 lira.
doğrudur.
Otobüse bak sen. Antikalara bak sen.
Bakalım oyuncağını. Al. Al. Hı?
Hı.
Doğum günü hediyesi. O seviniyor. Aldın mı oyuncağını?
Buradan bir şey alsana bunu.
Sevindin mi? Gidiyorsun en pahalısını alıyorsun var ya. İşini biliyor çocuk.
Gidiyor en pahalısını beğeniyor.
Ferrari'yi tanıyor. Ferrari'yi, araba, lüks arabaları tanıyor.
Evet.
Ferrari bu ya.
Ekonomi hakkında ne düşünüyorsun? Aldıkların hakkında, hatta harcadıkların hakkında ne düşünüyorsun?
Kimse var ya böyle yerlere, mekanlara uğramasın. Adamın ocağına incir ağacı diker.
Aa,
Fiyatlar var ya, alışamadık daha fiyatlara.
aynen. Bir de biz outlet mağazasından aldık. Yani eski sezon ürünlerinden.
Oturun evinizde yamalı donlarla gizin, yamalı ayakkabılarla, kötü tamir ayakkabılarla gizin.
Öyle. Bir de Tufan'ı bugün doğum günü olduğu için çok uzun süredir de oyuncak almadık hiç Tufan'a. Gitti en pahalısını beğendi ya.
Adam Ferrari alıyor, Ferrari.
Yani oyuncak fiyatları da çok ama çok artmış. Küçücük şu kadarcık bir şeyler 200 lira falan. İki tane araba gösterdim, hani bunlardan ikisini alabilirsin diye, gitti en pahalısını seçti gene. <laughs> Ama çok mutlu oldu. Değil mi? He? Evet. Şimdi eve gideceğiz. Pastamızı alacağız. Ben de çok güzel bir pantolon aldım. 70 liraya pantolon bulmuşum. Kaçırır mıyım? Hayır. Tabii ki de yani. Gösteririm onları da, çok güzel. Başka ne aldık? Babama ayakkabı. Aa, filoya girmedik. Neyse. Ay. Bakalım arabaya binelim. Beğendin mi Tufi? Beğendin. Tufan'ın arabası bu arkadaşlar. Şu bile yani plastik sonuçta ama 120 lira. <laughs> Beğendin mi abucum? Doğum günün kutlu olsun. İyi ki doğmuş benim aşkım. Ay ne güzel arabası varmış. Çok güzel.
İşte pastayı alalım da öyle eve çıkalım. Sen seç. Ha?
Tamam. İyi ki doğdun Tufan.
Tufan, iyi ki doğdun Tufan.
İyi ki doğdun Tufan. İyi ki doğdun.
Mutlu yıllar sana. Doğum günün kutlu olsun paşam.
Doğum günün kutlu olsun.
Üfleyin bakayım.
Evet, hadi üfleyelim bakalım. Hadi beraber üfleyelim.
Doğum günün kutlu olsun Tufancık.
Hadi bakayım, üfle üfle. Öf yap. Hani üf yapıyordun.
Üfle. Oh.
Tamam.
Aferin. Bak bak bak. Gezmeden geldiler. Tufan'a ne şapkası vermişler. Çok tatlı olmuşsun. Yorulmuşsun. Hı? Şimdi şeftali püresi falan yedireceğim sana. Meyve yedireceğim, tamam mı? Ay çok tatlı şapkan. Bana versene, ben takayım. Ne yiyorsun?
My,
Muz değil bu, hayır. Neydi bu?
Emma.
Hayır. <laughs> Şeftali. Şeftali püresi.
Mama gibi değil mi? Aynen. Evet, diğer türlü çünkü yemiyorsun. Boğazına takılıyor. Boğuluyorsun. Ben de böyle püre yapıyorum işte, çorba gibi bak. <laughs> Yağmur yağmıyor. Rüzgar var. Dışarıdaki kablolar cama vuruyor. Ağzını yerim o ağzını var ya, o dombak ağzını yesin ablası. Aman benim. Ablan yesin seni. Sen gezmeye mi gittin babanla? Vay be. Gezmelere gitmiş be. Hı. İznik'e gittin. Şapka vermişler oradan sana. Ha? Daha yiyecek misin şeyde? Dondurma da yiyecek. Yiyecek mi de? Yiyeceğim. Ye anam, bak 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 ne yiyor, bak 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 meyve yapıyor içini. 3 tane şeftali var bunun için. 3 tane <laughs> şeftaliyi bitiriyor. Aferin sana. Bitiriyorsun sen. Aferin aşkım. İçine vitamin şurubunu da kattım bunun. <laughs> Çok güzel. <laughs> Bal oğlan ya, bal oğlan. Bal değil misin ama bal güzel bir şey. Yani çok tatlısın, sevimlisin, yakışıklısın anlamında dedim. Güzel bir şey yani. Hilal'i mi diyorsun? Yarın gelmiyor, haftaya geliyor. Haftaya gelecek. Evet, kalacak bizde. Bir gece kalacak ama çok kalmayacak. Bir gece kalacak. <laughs> Ağzını yiyeyim. Yeter mi bu kadar? Yeter mi? Dondurma da yedireceğim çünkü. Yeter mi? Yiyeceğim mi daha bunu? Ana çok mu sevdin? Bak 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 tontiğime bak sen benim tontiğime. Ablasının güzel oğlu. Güzel oğlum. Ablasını. Balım da balım, canım da canım, kanım da kanım. Hı. Ne oldu söyle? Hı.
Seviyorum işte. Daha severken saçmalayabilirim biraz yani. Olabilir öyle şeyler. Biliyorsun ben severken çok haşin seviyorum. Böyle ısırasım geliyor. Bak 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 bak. Isır ısır mı? Isırayım. Ama birazcık grip olduğum için yaklaşmak istemiyorum ama. Sen iyi misin? Aferin sana. Bulaşmıyor. <laughs> Baba duydun mu? Baba bulaşmıyor diyor.
Yok.
Bulaşmıyor bana diyor ya. Gripin bulaşmıyor bana, iyiyim diyor.
Hı.
<laughs> Bulaşmıyor diyor ya, ağzını yiyeceğim. Seni yiyeyim ha. Verene koy. Ana baba 3 tane şeftaliyi bitirdi bu.
Acıktı.
3 tane şeftali.
Suyun da içsin, susadı.
Dondurma da yiyecek misin? <laughs> Evet diyor, dondurma da yiyeceğim. Kalorileri alıyorsun Tufan.
Yoruldu.
Ye. Ha. Neli dondurma bu? Neli dondurma? Neli bu? Tadı neli? Çilek, evet, çilek. Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün günlerden 2 Ekim Pazar ve Tufim gördüğünüz gibi burada. Merhaba de Tufan. Merhaba de. Kameraya bakarak merhaba de. Niye ben? <laughs> Benim sabah 10'da aile danışmanlığı eğitimim başladı. Şu an mola verdik. Şu an saat 1'i 10 geçiyor aynen. Mola verdik işte dediğim gibi. Ama ben bir saat derse geç kaldım. Çünkü geç kalktım. Babam da beni uyandırmamış. Velhasıl şimdi kendime kahve yapacağım.
Bana da kahve yap.
<laughs> Video çektiğimi anladın mı?
Ha, yok anlamadım da. Tufan yiyor zannettim.
Ay babam. Ha. Yok, video çekiyordum. Şimdi kendime kahve yapacağım. Filtre kahve.
Tufan.
Türk kahvesi mi istiyorsun?
Yok. İstiyorum.
İkisi bir arada, tamam, en kolayını istiyorum.
Oğlum.
Ha, gerçi ben de ikisi bir arada içeyim. Şimdi hiç filtre kahveyi demlemekle uğraşamayacağım. Çünkü birazdan dersim başlayacak. Öyle akşam 5'e kadar dersim sürecek. Babamlar da birazdan zaten gezmeye çıkarlar. Onları postalayacağım. Öyle arkadaşlar, ders videosundan size atarım yine.
Tufan acı ben. Kahve yapacağım. Dur şimdi bunları.
Babam da yine her zamanki gibi tamir yapacakmış. Emekli adam bir şeylerle uğraşmadan duramıyor.
Ha, şöyle.
Öyle.
Görüntü.
Görüşürüz o zaman. Bu kupa bardağını annem almıştı babama. Kaç sene geçti, gözümüz gibi bakıyoruz. Doğan yazıyor üstünde. Babama da şimdi bununla kahve yapacağım. Ay, evet. Benim kupa bardağım da böyle kaktüslü. Bende kupa bardağı hastalığı var arkadaşlar. Yani doyamıyorum. Bir çanta almaya doyamıyorum. Bir de kupa bardağı almaya doyamıyorum. Zaafım var. Öyle söyleyeyim. Şimdi mesela orada bir sürü kupa bardağı var. Ve artık hepsi bana böyle eskimiş, klasikleşmiş geliyor. Gözüm yeni bir şeyler arıyor. Aynı şey çantada da oluyor. Çantalarım, dünya kadar çantam var. Yani bir dükkan dolusu böyle <laughs> vardır ve satışını yaparım yani. Köşeye dönerim o çantalardan ama çanta almaya doyamıyorum. Sürekli çanta almak istiyorum. Değişik bir şey. Mesela ayakkabı takıntım öyle yoktur. Hani ay işte çok ayakkabı alayım gibi bir şeyim yoktur. Ama çanta ve kupa bardağı konusunda öyleyim ne yazık ki. Şu bilgisayarın arkasındaki yuvarlak şeyler ne diyeceksiniz arkadaşlar? <laughs> Babam bilgisayarımı bir şeyler yaparken ses kartını bozdu. Ve nerede o? Gitti kendi kendine hoparlör almış böyle. Ama bayağı da sesi iyi çıkıyor. Yalnız ben bunu kafeye götüremem dedim. Yani düşünsenize şöyle uzay mekiği gibi. Bir de bu ışıkları yanıyor, şimdi göreceksiniz. <laughs> Disko topları gibi. Bak böyle yanmaya başladı. <laughs> Yani bilgisayarın sanki iç şeyi gibi. Ne denir ona? İçi gibi yani. Değişik değişik şeyler var. Sadece evde kullanıyorum. O yüzden dışarı götüremiyorum ne yazık ki. Ses kartını ya yaptıracak babam ya da bilmiyorum artık. Yeni bilgisayar mı alır ama bilgisayarlar da o kadar pahalı ki. Biz bunu kaç sene önce almıştık. Uçmuş her şeyin fiyatı mecburen. Zaten sadece yazı yazmak için kullanıyorum. Yani başka bilgisayar açtığım yok. Bir de işte böyle eğitimlerde falan açıyorum, o kadar. Balkonda çamaşırlar vardı. Son dakika topladım. Yağmur yağıyor. Ama belliydi yani. Şimdiki. Bakayım kaç dakika var. 2'ye çeyrek kala başlayacağız. Arkada Tufan tak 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 bir şeylere vuruyor. Yan tarafta bulaşık makinesi çalışıyor. Bir yandan yağmur yağıyor, bir yandan kahve içiyor.
Son 15 dakika kaldım. Bu arada yani şu uçuğum da cidden çok kötü hale almaya başladı. Kabuğunu kopartınca böyle değişik bir şey oldu. Yağmurlu havaları seven var mı? Ben cidden hiç yaz insanı değilim. Güneşe alerjim var ve aşırı sıcakları sevmiyorum. Çok soğukları da sevmiyorum. Böyle ilkbahar ve sonbahar mevsimlerini çok seviyorum. Özellikle ama sonbahar, yani yağmurlu havaları daha çok seviyorum. Tam böyle işte kahve içmelik. Arkada böyle bir fonda yani hafif böyle bir müzik. Dışarı bakıp şöyle camdan dışarı derin düşünceler. O düşünceleri bir kağıda aktarmak. Muhteşem şeyler, evet. İşte bu da babam. Kahve içerek hayatı sorguluyor herhalde. Evet, gökyüzüne bakıyor. Evet. <laughs> Şemsiyeyle uğraşıyor şu an, ne yapıyorsa bilmiyorum. Evet. Evet. Hayat işte böyle arkadaşlar. Neler gördüm, neler geçirdim diyor kendim. Evet, kaşları çatık. Klasik bir koç burcu. Ay şuna bak şuna, gidip sarılasım geldi şimdi. Bak bak bak, yanaklara bak şunun. Babişkosu ya. <laughs>
Bir daha bakalım.
Ne yapacaksın?
Balkona çık.
Balkona mı çıkartacaksın?
Evet.
Ha.
Evet.
İyi, kapı açıktı.
Hadi.
Çöp kovasını ittir artık.
Hı?
Pan. Tufi. Oo, ne yapıyorsun? Dışarıyı mı izliyorsun? Serinleşmiş değil mi hava?
Evet, soğuk. Bak,
Ağzını yerim senin, o kafanı yerim. Alnında da şakağında sivilce çıkmış koca.
Yok da biliyor.
Tufi, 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 Tufi. Anam. Ballığa bak ya.
Seanslarda bahsedilmesini ve sonu baştan belli olan bir senaryoyu oynayacaklarını. Yani bunu tabii seansın ilk birinde ikisinde falan bahsetmiyoruz. Bunun için diyoruz ki yarın ama ekonomik olarak veya fiziksel olarak çocuklarınızdan dolayı yapamadığınız neler var? Veya hiç düşünmediğiniz neler var? Yani bunları hayata geçirebilirsiniz. Çünkü sizin hayatınızın şu anda En verimli olabilecek dönem. Biliyorsunuz bir insanın fiziksel olarak en olgun yaşı 33'tür. Ruhsal olarak en olgun, olgunluğa giriş yaşı 40'tır. Bunlar tabii şeydir, yani 3 aşağı 5 yukarı olan şeylerdir ve bunu zenginliğe çevirebilirler. Ama biz daha o ilk çocuğumuz olduğu andan itibaren bütün hayatımızın orijinine çocuğumuzu aldığımız için bizim şeyimiz ne oluyor? Onlar giderse biz ne yaparız? Bir erkekle normal bir kadın, ikisi arasındaki cinsiyetteki cinsel dürtüler arasında bile testosteronun östrojene karşı hakimiyeti 9 kattır.
Şu an eğitim devam ediyor ama babamla Tufan sıkıldığı için dışarı çıktılar. Tufan'a geçen verilen bu Turkcell şapkası var ya, onu taktık, çok tatlı oldu.
Kadınlar, aklınıza sizin şu anda cinsellik bir geliyorsa lazım.
Şimdi camdan göstereceğim size de. Ya şuna bakın.
Ekonomik sebepler olabilir, alkol olabilir. Özellikle televizyon dizilerinin Türkiye'de çok kötü olduğunu düşünüyorum ben.
Şapkasını yediğim ya.
Yani mafya dizileri inanılmaz bizde ağırlıklı.
Tipe bak, tipe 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 tipe.
Erkek tipolojilerine bakın. İçinizde enneagram bir lise öğrencisi bir diğer lise öğrencisini bıçaklamış ve emniyette bu çocuğu konuşturmaya çalışıyor ama çocuk konuşmuyor. Evladım niye konuşmuyorsun dediğinde racon böyle, amirim Memati abi de sorguda konuşmuyordu diyor.
Dayanamadım. İkinci bardak kahvemi içeceğim. Bugün de böyle evde vlog çekmek istedim. Olsun, sonuçta uzun süredir vlog çekmiyordum.
Memati abi kim? Kurtlar Vadisi'ndeki tipolojiler.
Saat şu an 15 kaç? 33 sanırım. Yine mola verdik. Saat 4'te başlayacakmışız. Birazcık dinleneceğim. Baş ağrım arttı. Bende kronik sinüzit var. Bu tip böyle gribal enfeksiyonlar direkt benim başımı ağrıtıyor. Yani bu kulaklarım ağrıyor. Dolu olduğunu hissediyorum şu sinüs boşluklarım falan. O yüzden cidden birazcık dinleneceğim. Ağrı kesici alacağım şimdi. Güzel geçiyor eğitim ya. Sarı Psikoloji'den aldığımı söylemiştim. Sarı Psikoloji'nin kurucu ortağı da benim arkadaşım. Zaten Instagram üzerinden tanıştık onunla da. Eğitimleri gerçekten kapsamlı. Şimdi ben birkaç yere başvurdum. Yani daha doğrusu bilgi almak amacıyla başvurdum. Çok kısa süreleri, yani bir ay, 2 ay eğitimleri ya da tek hoca anlatıyor. Ama burada 33 tane alanında uzman kişiler, farklı farklı konular, yani çok kapsamlı bir eğitim ve 6 ay sürecek eğitim yani. Bu benim açımdan çok iyi oldu. Çünkü ben hemen böyle bitsin, bir şey hemen apar topar olsun istemiyorum. Özellikle bu aile danışmanlığı konusunda. Çünkü kendimi bu alanda çok geliştirmek istiyorum. 6 ay boyunca cidden haftada 3 gün belirli saatlerde, işte özellikle bu pazar günü sabahtan akşama kadar sürüyor. Eğitim alacağız. Allah nasip ederse bittiğinde de Ekolümü benimsemek istiyorum. Artık belirlemek istiyorum. Hangi yöne ağırlık vereyim? İşte çocuklarla mı daha çok ilgileneyim, yetişkinlerle mi, yoksa ikisini bir arada mı yapayım? Hangi ekol bana göre, hangisini daha çok seveceğim? Birazcık bunların da eğitimlerini alıp istediğim, kendi kafamda belirlediğim, tamam ya ben bunu yaparım, benim buna yatkınlığım daha çok ve bu konuda insanlara daha faydalı olacağımı düşünüyorum dediğim bir konu üzerinde uzmanlaşmak istiyorum. O yüzden yani eğitimleri almayı Allah'ın izniyle devam edeceğim diyorum. Öyle. Neyse ben bir ilaç için başım çatlıyor şu an.
Geri bildirime katkısı olan yok anladığım kadarıyla kaldığım yerden devam ediyorum. Süremizi de bitirmek üzere. Geliştirmeye geç kalıyoruz. Kısacası bu hayatta hangi yaşta olursak olalım birçok şeye geç
Yok canım, eş olur mu? Bayanlar güldür, çiçektir.
Bunlar sözlerde geçiyor genelde. Uygulanıyor mu?
Yok yok, uygulanmaz.
Eşinize yılda kaç kere çiçek alıyorsunuz?
İnanın eşime yılda ben hiç götürmemişim. Şimdi yalan yok.
Nerede burada eşitlik? Nerede burada kadına değer?
Şimdi abla eşitlik, biz işte çalışıyoruz o tarafa bu tarafa, hiç çiçek düşün hatırımıza gelmiyor.
Hatırlamak için neler yapıyorsunuz?
Ha, hatırlamak için gittik mi eve gittik mi, yani elimizde ne oldu mu onu veriyoruz.
Fatih Oyumu Fatih Erbakan'a vereceğim.
ortamı. Burada herkes fikirlerini söyleyebilir. Kabul edilecek diye bir şey yok. Sen bu adamı evlendiğinde biliyordun. İşte bu çatışmalı şeyde gelmese bize normalde bu vatandaş emin olun boşanacak. Ha bu arada niye bana tanıyorlar Erzurum'da ailesini?
Şu an hem eğitimi izliyorum hem Tufan'a ara öğün yediriyorum.
Kızım demiş ya böyle bir şeyden dolayı boşanılır mı?
Evet arkadaşlar, bu vlogun da sonuna gelmiş bulunmaktayız. Saat şu an 6 ve biz yemek yiyeceğiz. Umarım beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayınız. Değerli yorumlarınız için şimdiden çok ama çok teşekkür ederim. Hepinizi seviyorum. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere.